Ama bütün arkadaşlarım oyundan çıktı. Neden kimse benimle oyun oynamak istemiyor ki? Anlamış değilim. Çok da güzel oynuyordum ben. Kız bebek Sonic, ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey seni ilgilendirmez. Al sosisini, al şortunu, al paralarını, gözlüklerini, mözlüklerini, parfümünü de al. Senin hiçbir şeyini istemiyoruz. Evet, senin hiçbir şeyini istemiyoruz Berca.
Sen kimsin? Seni tanımıyorum bile.
Ben kız Beyks'in arkadaşıyım. Ayrıca yaptığın şeyler çok gıcıkça. Evet Berca abla, çok gıcıksın sen. Bu evde de kalmayacağım ben. Gidiyorum Nazlı'da kalacağım.
Ne? Neyde kalacaksın?
Nazlı.
Nazlı. He Nazlı. Kız bebek Sonic, ben ne yaptım ki sana?
Yok, konuşmayacağım seninle. Sus, bir daha da benim yanıma gelme. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Ama neden kimse benimle konuşmuyor? Ben kimseye hiçbir şey yapmadım gerçekten. Oyundaki arkadaşlarım da oyundan çıktı. Bakayım, gerçekten de çıkmışlar. Neden kimse benimle konuşmak istemiyor ki? Kız bebek Sonic bak ya, parfümümü almış, şortumu almış, tarağımı almış. Bir de benden izinsiz paralarımı da almış. Gelmiş bir de diyor senin eşyalarının hiçbirini istemiyorum. Sosisliği bile yememiş. Bu kızda bir gariplik var. Neyse şu eşyalarımı koyayım da bir çıkayım gideyim bakayım Kerem komiserle konuşayım bu konuyu. Nasıl olsa Kerem komiser hala da benim köyümde. Şunları da koy, paraları üstümde kalsın. Tamam gidelim bakalım. Arkadaşlar sizce neden benimle küstü herkes? Niye arkadaşlarım kız bebek Sonic ve Nazlı denen kız benimle konuşmuyor? Hiç anlamış değilim ben ya. Gerçekten de bilmiyorum, hiçbir şey de yapmadım. Kız bebek Sonic gitmişler. Nazlı da gitmiş. Kerem komiseri nerede bulabilirim ki? Aa, Barbie'ye mi sorsam? Gerçi Kerem komiser dün buradaydı. Acaba burada mıdır hala? Bir bakayım. Aa, hala burada. Kerem komiser nasılsınız?
İyi Berca. Görüşürüz.
Nasıl yani? Nasılsın diye sordum. Sen bana sormayacak mısın nasılsın diye? Merak etmiyor musun beni? Dur dur, nereye gidiyorsun?
Görüşürüz dedim.
Aa, Kerem komiser de benimle konuşmuyor. Dansöz kız, dansöz kız. Dur dur, sen dur bari. Hey dansöz kız, ben sesleniyorum.
Ya nini, ya lila, vışkış nişki nini. Bye bye.
Dur dur, sen gitme. Allah Allah, herkes bir yere gidiyor. Kerem komiser ya, lütfen bana ne olduğunu söyler misin? Bu köydeki kimse benimle konuşmuyor. Aa, cevap bile vermedi. Gerçekten cevap bile vermedi. Ne yapacağım ben şimdi? Gideyim de bari McDonald's'taki kızla konuşayım. Merhaba, kolay gelsin.
Siparişiniz varsa verin, yoksa defolun.
Defolun mu? Hiçbir şey istemiyorum. Herkes bana kötü davranıyor zaten. Gidiyorum ben. Ne yapsam ki? Hiç arkadaşım yok. Ne yapacağım tek başıma? En iyisi eve gideyim tek başıma. Ha? Doktor, doktor, doktor merhaba.
Bir sorun mu var yoksa gideceğim.
Evet bir sorun var. Kimse benimle konuşmuyor. Herkes bana küstü. O da kim? Aa, orada birisi daha var.
Aa, ne kadar tatlı. Çok tatlı bir insan. Ya kimse benimle konuşmuyor. Neden olabilir? Herkes bana küstü ama sebebini bilmiyorum.
Ben de seninle konuşmak istemiyorum. Görüşürüz.
Dur dur. Ya bu nasıl doktor? Allah Allah. Merhaba küçük çocuk. Nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Aa, iyiyim ben de. Benimle arkadaş olur musun?
Pek istemiyorum aslında. Benim zaten yeterince arkadaşlarım var. Bir de seninle arkadaş olamam.
İyi peki olma. Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, birisi daha geliyor. Merhaba merhaba. Bakayım bu benimle arkadaş olacak mı? Ay bu ne be, çok korkunç. Askere benziyor.
Merhaba, merhabalar. Nasılsınız? Evet.
Pek anlamıyorum açıkçası. Neyse iyi günler. Ben en iyisi kimseyle arkadaş olmayayım. Yani korkunçtu deminki. Aa, bir de benim yanıma geliyor. Kapa kapıyı, kapa. Şimdi aklımda iyi bir fikir var. Ben en iyisi mail olarak şuradan arkadaşlar benimle arkadaş olur musun diye bir mail göndereceğim. Bakayım kimler benimle arkadaş olmak isteyecek. Yazalım bakalım. Bakayım. Hiç mail gelmedi. Aa, bir tane mail geldi. Evet, seninle arkadaş olabilirim Berca. Vay be, benimle arkadaş olmak isteyen birisi var. Yaşasın, sonunda kendime arkadaş buldum. Ama gerçekte yok. Peki o zaman şöyle bir şey yapacağım. Şimdi aklıma güzel bir fikir geldi. Dışarıya çıkıp tabelaya benimle arkadaş olur musun yazacağım. Ve bu sayede belki benimle arkadaş olmak isteyen olabilir. Şuraya geçeceğim. Şuraya yazacağım. Bakayım. Aa, işte orada insanlar var. Şu ortaya yazarsam belki buraya gelirler. Tam şuraya. Benimle arkadaş olur musun? Alta yazalım. Oldu mu ya? Olur musun? Birazcık garip oldu ama neyse, böyle iyi. Ay şu yanlış oldu. Neyse bir şey olmaz. Tamam, bence güzel oldu. Benimle arkadaş olur musunuz?
Oo, merhaba, ben olurum.
Aa, ben seni biliyorum. Neydi senin adın ya? Arkadaşlar bu arkadaşın adı neydi? Hatırlıyor musunuz? Biliyorum, hani dom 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 yes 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 dom dom diyen kişisin.
Evet, oyum.
Aa, peki arkadaş olabilir miyiz?
Evet, olabilir. Yani ben bir zarar vermem. Yes, yes, top, top, şimdi bile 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 bile.
<laughs> Vay be, dans da ediyor. Ben senden demin korkmuştum. Kusura bakma arkadaşım. Bu arada ismin neydi?
Benim ismim böyle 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 böyle.
Pek konuşamıyor galiba. Neyse tamam, sorun yok. Şimdi o zaman sizinle bir oyun oynayalım.
Bay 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 bay.
Aa, gidiyor musun? Dur, nereye gidiyorsun? Allah Allah. Bunlar da gitti. Bu da mı işe yaramadı şimdi? Oy, merhaba. Merhaba abi. Kafa sallıyor sadece, cevap vermiyor bu da. Ben en iyisi eve gideyim. O tabela bana ait değil. Yok yok, benim değil o. Ay bu ne be? Ay arkadaşlar yok yok, git git peşimden git. İstemiyorum arkadaş falan. Allah Allah. Bir ay.
Hop, giremezsin. Burası benim evim. Kapıyı açmadığım sürece giremezsin. Allah Allah. Bakayım. Zili çalıyor. Galiba benimle arkadaş olmak istiyor. En iyisi açayım kapıyı. Gel bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Heh.
Seninle istiyorsan ben para karşılığı arkadaş olabilirim.
Para karşılığı mı? Ben öyle arkadaş istemiyorum.
Evet.
Gerçek arkadaş istiyorum.
Günde 200 dolara arkadaş olurum seninle.
Git ya. Git, günde 200 dolar arkadaş olurum diyor.
Para.
Git.
Para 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 para. Money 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 money.
Git, manyak mısın? Ay bu ne?
Para.
Arkadaşlar kapa kapıyı.
Para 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 para.
Tövbe tövbe, manyak mıdır nedir bunlar? En iyisi ben şu evden kaçayım. Bir daha da kimseyle arkadaş olmak istemiyorum. Tanımadığım insanları da afiş mafiş koymayacağım da. Kız bebek Sonic'le Kerem komiser niye küstü benimle acaba ya? Of ya. Tavuktan da yumurta çıkmadı. Neyse ben şimdi kız bebek Sonic'i bulacağım. Onunla konuşacağım. Yoksa başım belaya girer benim böyle. Bir sürü garip insan var bu şehirde. Vay be, şöyle aralardan kaça kaça gideyim bakayım. Heh tamam. Şimdi kız bebek Sonic'i arayacağım. Aa, Kerem komiser orada işte. O zaman kız bebek Sonic de buradadır diyecektim. Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic lütfen 2 saniye benimle konuşur musun?
Ne oldu ya, ne oldu? Git istemiyorum işte seni ya. Sen kötü bir insansın.
Ben ne yaptım ki? Neden küstünüz bana?
Söyleyemem işte. Küstüm sana.
Neden ama neden? Gerçekten nedenini merak ediyorum.
Çünkü sen kötülük yapmışsın. Bu köyü satın almışsın ve başka bir insana satmışsın.
Ne? Hayır öyle bir şey yapmadım ben. Bu köyü ben nasıl satın alayım? O kadar param yok. Biz bu köye gelirken bu evi zor aldık. Hepsini nasıl alayım?
İyi. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Aa, Kerem komiser gel gel. Berca abla öyle bir şey yapmamış ki.
Nasıl ya? Bana yaptı dediler.
Yo yapmadım. Gerçekten yapmadım.
Allah Allah, bir gariplik var bu işte.
He valla bir gariplik var. Neyse tamam o zaman sorun yok. Gidelim bakalım buradan.
Bir dakika bir dakika kız bebek Sonic. Yani benimle şimdi barıştınız mı?
He, barıştık Berca abla, küs değiliz.
Yani arkadaşım oldunuz tekrardan.
He, olduk olduk.
Yaşasın. Yaşasın be. Arkadaşlar sonunda kız bebek Sonic Kerem komiser benimle arkadaş oldu yine. Benimle arkadaş olur musun? Siz benimle arkadaş olur musunuz? Yaşasın be. Arkadaşlarımı geri aldım. Kerem komiser de benimle artık arkadaş. Kız bebek Sonic de arkadaş. Siz yokken var ya birkaç tane garip insana arkadaş olur musunuz diye tabela falan astım. Teşekkür ederim Kerem komiser. İnsanlar geldi. Çok garip insanlar geldi. Kız bebek Sonic görmen lazımdı.
Neredeler şimdi?
Gittiler valla, bir anda yok oldular.
No no, bir garip bu köy ya.
Vallahi bir garip bu köy.
<laughs> Vallahi bir garip. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok mutluyum. Sonunda arkadaşlarımı geri kazandım. Hoşçakalın, kendinize dikkat edin ve öpüyorum. Bay bay.